Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir e, Modern Warships videosu daha birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Valla ben diyeyim bugün hem yeni etkinlikler vardı ama burada sanırım şu an bizim bu oyunda etkinlik yok daha, değil mi? Evet, burada yok. M V T'de falan var etkinlikler. E, Cadılar Bayram etkinliği geldi. Bakalım yakında bizim Modern Warship'e de belki etkinlikler gelir gibime geliyor. Ya da ben aslında oyunu güncelledim ama bazı ya ben görmedim, etkinlik falan bildirim de yapmamışlar hiç. Ben tekrardan bir bakayım. Ee, yani hiç öyle bir bildirim de görmedim. Eğer ki belki bildirim bana düşmediyse abi etkinlik var sende görünmüyor diyorsanız da lütfen söyleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Onun haricinde herhalde sanırım şu anda bir etkinlik yok. Başlasaydık görürdük. Varsa da etkinlik söyleyebilirsiniz. Abi etkinlik var ama sana gözükmüyor da diyebilirsiniz. Ona göre de ben oyun yetkililerine bildiririm. Bazen nadir bir, bir, bir iki defa mı öyle olmuştu herhalde bende. Onu akşam bildirdiğimde yani tekrar geldim çözmüşlerdi. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar şöyle. Önce de benim kanalda benim izleyici e, Morpheus'un, e, ona selam olsun buradan. Morpheus'un e, istek listesi vardı. Yani aslında istek gemisi vardı benim. Dongguan'ın üzerine e, iki tane nük, High Fly nük e, versiyonu. Archer Top, T R G üç yüz bomba atar, e, Torpido Mark kırk beş Astor, Z on sekiz F helikopter, R I M sekiz Talos ve Hellfire takar mısın abi, oynar mısın diye demişti bana. Ben bir bununla bir escort maçına girmeyi deneyeceğim. Evet, bir girelim bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. İstek liste, isteğini oynayacağım. Seve seve dedim oynarım. Ben denemiş olacağım. Ben de bakalım bu item dizilimi nasıl gidecek. Hep birlikte bir görelim. bir ve birde yani bir ve bir değil de V S maçlarını iş yapar bir dizilime benziyor. Güzel bir dizilim yapmışsın aslında. Aslında eline emeğine sağlık. Onu sana söyleyebilirim. Bakalım asıl bir de escort moduna görelim. Maç başlayınca geri döneceğim. Zaten kapatmama gerek yokmuş arkadaşlar. Hemen maçı buldum. Şöyle bir girelim. Kargo üstü, üstü teslim edecek gemilerle muhakkak çatışacağız yani şu anda. Don, Dongguan'ın da bayağıdan beri bir yani bayağıdan beri oynamıyorum. Ama tabii güzel gemiydi. Yani geldiği dönemde çok sevilen gemilerden birisi olmuştu. Ama Basisti falan hala da sevilen gemiler arasında bu arada. Eski de olsa, Basisti de olsa, bunlar da olsa, Basisti de olsa, özellikle Basisti hala da sevilen gemiler arasında. Bu da aklımızda bulunsun. Denizaltı diyorum. Diğerleri bizimkiler ilgilenirler onunla.
Güzel aldı. Devam. Hellfire'la güzel gitti. İki hasarı, hasarı güzel verdik ama tabi şeylerin dolum hızı yüksek ya. O yüzden onları çok hava hedeflerini, füzeleri çok iyi karşılayamıyor hava savunma sistemi. Tam bir canımızı biraz dolduralım. Belki bu düşmana bir tur vurabiliriz gibime geliyor. Nükleerler geçer sonra güzel hasar verecekler ama. Ya şunu söyleyebilirim. Gerçekten e, alfa hasarı güzel. Yani ilk böyle düşmanı güzel bir şekilde yakalarsan güzel bir dizilim olmuş. Bunu güle güle kullanabilirsin. Özellikle şu Dragon e, High Fly füzelerini böyle düşmana çok iyi isabet ettirebilirsen çok da avantaj sağlayacaktır sana gibime geliyor. Ama tabii bak H S S'lerden geçmiyor işte o füzeler. Ama hasarı güzel. Mark kırk beşlere falan güzel hasar çıkıyor bu arada. Oynanır game, oynanır bir dizilim olmuş. Belki füzeleri değiştirebilirsin. Bak füzeler yakından çok güzel iş yapıyor ama uzak uzağa gidinceye kadar hava savunmalar bizim high fly'ları durduruyor. İstersen bir füzeleri değiştirebilirsin. Ne diyorsun Morpheus? Burada da bu karar da senin olsun. Ya füzeleri belki bir tanesi Nasir takılabilir. Ben Nasir'i niye sevdim? Nasir saptırılamıyor şu an. Çok hızlı dolan bir füze. Nasir olabilir ya da D F, D F bizim nükleer füzelerden birisi olabilir. Artık sana kalmış bu da. Bak oraya güzel gitti. İyi vurdu ona. Ben şu koruma gemileri biraz koruma ateşi vereyim. Hava savunma füzeleri neredeyse geçirmiyor ama biraz geç doluyor ama bu herhalde onu tolere ediyor. Bizim füzeler yok oldu ki. Ama güzel. Bak iyi çatışma sağlayan gemilerden birisi olmuştu. Dizilimin güzel. Bak dizilimin işi yapar. Bak ben çok fazla bomba atarı falan da çok net kullanmadım. Ona rağmen bile bu hengamede iş yaptı yani.
Bak bu sefer bizim Hellfire füzeler yerine ulaştı. Bak çok fark etti. Bu gemide bir de sis olsa müthiş olur da. Yani bombaları, bombaları kaçırdık. Bir de direnebiliyor. Bu da güzel. Dizilimin güzelmiş kral. Bak eline sağlık. Güzel dizilim yapmışsın. Bu şimdi yakın menzil, bak düşmanın tepesine yürüyorum ben şu anda. S S'ler benim, bir, benim belli bir noktaya kadar korudular. Bak sadece hani high fly uğraşsın diye ben uğraştım. Bak orada bile iş yaptı yani. Biraz daha gidelim. üç milyon iki yüz biz varız. dört milyon da o var. Burevestnik var. Tabi adamlar Burevestnik'le uğraşmıyorlar ki. Adamlar bizimle uğraşıyorlar. Tepemizdeler. Yalnız onlar çok iyi abluka altına aldık orada. Çünkü gemilere çok uğraşamıyorlar. Şu an sadece bizimle uğraşıyorlar. Şu denizaltıya bir tur bakmak lazım. Denizaltıydı herhalde o bizim konvoy gemisine. A F G S var herhalde onun. Denizaltının arkasına gidelim. Z on sekizleri kaldıralım. T R G su altını vurmuyordu benim bildiğim kadarıyla. Tamam. Saptırıcı attı. Hayır. Hayır ama şu an hiç uğraşamayacağım. O iyi aldık onları. Şimdi onlar buradalar. Hayır, hayırla yollayalım. Tamam. Biz gemileri korumaya devam bu arada. Ya şu en alttaki şu bir atan bir füzeyi var ya, buna sadece başka bir şey taksan olur bak. Üstteki tam high fly dursun ama alttakine gerek yok o kadar. Denizaltı geliyor değil mi burada?
Gayet güzel oldu. Dizilimin güzel. Sadece bir alttakine var ya, spam füzesi taksan olur. Bak alttakine, yani o tek atan füze, füze kısmına. Ee, bu üçlüye hadi high fly dursun ama hani mesela diğerine buna, yani bu bir atan füzeye bir tane e, spam füzesi takarsam bence daha da güzel olur gibime geliyor. Yani gemiler diğer gemiler bize uğraşmaktan çok e, yük gemiye uğraşamadılar. İyi oldu bu. Devam edelim. Şu gemi gitsin artık. Tamam, bu gemi uzaklaştı zaten baya. Biz biraz daha onları abluka altına alalım. Z on sekizde kaldıralım. Zaten Z on sekiz full torpido, torpido deniz şey helikopteriydi. Avantajı oydu zaten. Saptırıcı bastı değil mi? Evet, saptırıcı basmış. Hava savunmaları tutuldu mu? Evet. Ama güzel oldu. Dizlimin gayet güzel iş yapıyor bak. Yani evet, dizlimin işi yapar. Şimdi bu videonun arkasına arkadaşlar böyle de F S Forbin gelecek. Hem dizlime bakmış olduk hem de bir de F S Forbin'e bir tur daha bakacağız. Aslında kaç dakika oldu video? F S Forbin'de diğer videoda inceleyelim. on bir dakika olmuş zaten. Evet arkadaşlar, F S Forbin'i bu videodan sonra, yani diğer videoda hani bir tekrardan bir çekiş, yani çekim yaparsam F S Forbin'i değil de daha çok oyuncular Alsak'ı çok sevdiler. Ee, bu videonun arkasında yani dediğim gibi yeni videoyu ben F S Forbin üzerine çekelim artık. Evet arkadaşlar, ben e, soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videonuz varsa yani e, istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Yeni videoları ona göre hazırlayacağım. Soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.